Herkese merhaba, ben diyetisyen Beyza Civan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, YouTube videolarımızla sizleri bilgilendirmeye e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugünkü videomuzun konusu ise çocuklarda fazla kilo problemi, e, obeziteye bile yol açabiliyor biliyorsunuz ki ve e, bu fazla kiloları nasıl kontrol altına alabiliriz bunlardan bahsedeceğim. E, tabii ki biz yetişkinlerde olduğu gibi e, çocuklar da bazen fazla kiloyla mücadele etmek zorunda kalabiliyorlar. E, aslında obeziteyle mücadelenin zaten çocukluk döneminden başlaması gerekiyor. E, çünkü e, ergenlik döneminde, çocukluk dönemindeki fazla kilolar kontrol altına alınamazsa maalesef ki yetişkinlik döneminde bu sorun obeziteye neden oluyor ve hatta yine obezitenin getirdiği birçok sağlık sorunu beraberinde görülebiliyor. iki bin on yılında yapılan Türkiye merkezli bir araştırmada sıfır beş yaş arası çocuklardaki çocuklarda fazla kilolu veya obez olanların sıklığı yüzde yirmi altı bulunurken altı ila on sekiz yaş arası çocuklarda bu oran yüzde yirmi iki buçuk olarak bulunmuş. Tabii ki bu rakamlar çok ciddi. Türkiye'de dört çocuktan birinin fazla kilolu veya obez olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki çok üzücü bir durum. Bunun buna bir önlem alınması gerekiyor. Peki çocuğunuz kilolu mu? Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Çocuklarda ideal kilo, kilo aralığı aslında biraz karışık. Çünkü çocuğun yaşından, boyundan veya cinsiyetinden etkilenebildiği için e, farklı farklı aslında yöntemler var bulmada ve benim kullandığım e, en pratik yöntem, yöntem persentil değerleri tablosu. E, vücut kitle indeksini bularak persentil değerleri tablosundan e, çocuğunuzun ideal kilo aralığını bulabilirsiniz. Ben bunlara yazımızda yer vereceğim aslında. E, vücut kitle indeksi, persentil değerleri yazarsanız e, Google'dan da bulabilirsiniz aslında. E, şöyle tabloyu kullanarak bir yorumlama yapmanız gerekiyor ve beden kütle indeksini bulmanız gerekiyor çocuğunuzun. Beden kütle indeksine göre eğer persentil değerlerine bakarsanız seksen beşin altındaysa bir sorun yok bizim için, normal diyebiliriz. seksen beş ile doksan beş arasındaysa fazla kilolu, doksan beşin üzerinde ise obez olarak tanımlanır ve acil bir diyet tedavisi gerekir. Peki genel olarak e, diyet tedavisinden önce çocuğunuzda çok fazla bir kilo problemi olmayabilir, sadece birkaç kilo fazlası olabilir. E, ben genel olarak beslenme önerilerinden bahsedeceğim size. E, ilk olarak yaşam tarzı değişikliğiyle başlamanız gerekiyor. E, aile ve çocuğun aslında e, obezitenin tabii ki e, belirlenmesinde çok büyük etkisi var. Ee, yaşam, davranış ve yaşam tarzı alışkanlıklarıyla aslında kontrol altına alabiliriz.
E, çocuğa uygun bir beslenme programının planlanması gerekiyor ve aslında küçük değişikliklerle başlanması gerekiyor. Mesela abur cuburlar yerine veya fast food tarzı beslenme yerine ev yapımı kesinlikle tüketilmesi, ev yapımı besinlerin tüketilmesi gerekiyor. E, işte pirinç, e, makarna gibi fazla beyaz unlu, nişastalı gıdaların yerine tam tahıllı, lifli gıdaların, işte bulgur gibi, kara buğday gibi daha sağlıklı alternatifleriyle yer değiştirmek gerekiyor. Ee, yine özellikle çocuklarda meyve ve sebze tüketiminin arttırılması gerekiyor yeterli lif alımı için. Ee, kuru baklagil tüketimi genelde çoğu çocuk çok sevmiyor ama alışkanlık olarak küçüklükten kazandırılması gerekiyor. Ee, onun dışında e, çocuk ve gençlerde tabii ki yeterli süt tüketiminin de kalsiyum açısından sağlanması gerekiyor. Ee, bu tarz yaşam şekli değişiklik, değişiklikleriyle aslında kalıcı bir e, hayat tarzı hedefliyoruz. E, ikinci önemli konu ise e, aşırı bir kalori kısıtlaması yapmanıza gerek yok aslında. E, çocukların dediğim gibi sadece zaten birkaç kilo fazlası varsa biraz önce saydığım bu beslenme e, tarzındaki, hayat tarzındaki değişikliklerle de kontrol altına alabilirsiniz aslında. E, ve çok ciddi bir kalori kısıtlaması yaptığınızda çocuğun büyüme ve gelişimi devam etmediği için e, bu hiç istediğimiz bir durum değil ve aynı zamanda da çok düşük kalorili diyetler çocuklar için uygun değil. Çünkü çok çabuk sıkılabiliyorlar ve e, yetişkinlik dönemlerinde sağlıklı beslenme algısı değişebiliyor, bozulabiliyor. E, bu da tabii ki istediğimiz bir durum değil. Bir diğer önemli sorun çocuklardaki e, televizyon, tablet, bilgisayar bağımlılığı aslında. Bu ekran bağımlılığına bir son vermek gerekiyor. E, obezite, ciddi araştırmalar var bununla ilgili ve obezite nedenlerinden birisi de ekran bağımlılığı çocuklardaki. E, şöyle bir önleme yapılabilir. Tabii ki e, belli bir saat verilmesi gerekiyor günlük ve o saatlerin dışına çok çıkılmaması gerekiyor. Tabii ki bu çok zor olabilir çocuklarınızda özellikle ama e, bunu sizin de inat, inat etmeniz gerekiyor ki e, bir sonuca ulaşabilin. Ee, onun dışında aynı zamanda ekran karşısında uzun süreli kaldığınızda tabii ki hareketsizlik artıyor ve e, ekran karşısında yemek yemenin de e, farkındalıkla yemeği öldürdüğü için e, maalesef ki e, farkında olarak besinleri tüketmiyoruz aslında. Bu bizim için de geçerli olabilir, çocuklarımız için de geçerli olabilir. Böyle olduğunda da aslında yiyeceğimizden çok daha fazlasını yiyoruz. Bu da tabii ki fazla kiloya sebep oluyor. Bir diğer önemli konu ise hareket ve egzersiz. E, maalesef ki günlük yaşamımızda hem biz hem de çocuklarımız çok hareketsiz, sedanter bir yaşam sürüyoruz. E, tabii ki spor yapmada çocukluk çağındaki obezitede e, en önemli adımlardan biri bizim için. E, çocuklar için günlük altmış dakika egzersiz öneriliyor ama Küçük küçük adımlarla başlamak bile e, çok faydalı olabilir. Günlük otuz dakikalık kısa yürüyüşler, e, bisiklete binme gibi birlikte yapacağınız aktiviteler olabilir. E, ve aslında çocuğunuza futbol gibi, yüzme gibi, dans gibi seveceği bir aktivite bulma konusunda yardımcı olmanız gerekiyor. E, ve bu etkinliklerde de teşvik etmek, desteklemek, hatta belki birlikte yapmak çok çok önemli bir konu, çok fayda sağlıyor bize. E, son önemli konumuz ise uyku düzeni konusu. E, kötü uyku düzeni çocuklarda obezitenin en önemli nedenlerinden biri olarak bulunmuş. E, önemli olan e, konu ise burada gece uykusu. E, maalesef ki yine biraz önce bahsettiğim gibi çocuklar e, ekran karşısında çok fazla zaman geçirdiği için e, o mavi ışığa maruziyetle birlikte aslında sirkadiyen ritim bozuluyor ve uyku bozukluğu çekebiliyorlar. E, günlük çocukların günlük sekiz saat en az gelişim çağındaki çocukların uyuması gerekiyor ve en geç saat onda yatağa girmiş olmaları gerekiyor. E, genel olarak benim anlatacağım değişiklikler bu şekildeydi. E, bu tarz önerilerle aslında çocuklarınızın beslenmesine yön verebilirsiniz ve kilo vermesine yardımcı olabilirsiniz. Bütün bunları yaptınız ve e, hala çocuğunuzun kilosunda bir değişiklik yok, kilo veremiyorsa mutlaka bir doktora ve diyetisyene danışmanız gerekiyor, e, ekstra bir tavsiye almak konusunda. E, belki bir sağlık problemi olabilir veya illaki yaptığınız yanlış bir şeyler olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı e, ve ardından da bizi de yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.